Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Onur'un videosunda da izlemişseniz eğer, Onur Tom'un iksirini içmişti. Yani Onur'un evine gizemli bir iksir gelmişti. Ve ben de ondan onun tadına bakmak istedim ve Onur da bana tadını bilmediğimiz bir iksir gönderdi. İksir böyle bir şey arkadaşlar, bakın. Bu renkte bir şey ve biz bunu birazdan sizlerle beraber deneyeceğiz. Ama ilk öncelikle Tom oyununu oynayacağız. Tom oyununu oynadıktan sonra iksiri beraber deneyeceğiz arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoya artı bin beş yüz like bekliyorum. Artı bin beş yüz like getirirseniz bu videonun daha farklı şey, şekilleri gelebilir arkadaşlar. Neyse, o zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Tom'un bayağı bir şey gelmiş yani arkadaşlar, bakın uykusu gelmiş, acıkmış, bir tane portakal yemiyor. Evet, ilk önce tuvalete gitmek istiyor. Ee, neden kapatmıyor bu? Neyse arkadaşlar, bu tuvaletini yapana kadar bu iksiri gösteriyorum size, bakın. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bir koklayalım mı? Arkadaşlar bu iğrenç kokuyor. <coughs> İğrenç kokuyor arkadaşlar. Şimdi iğrenç iğrenç. Şimdi bir o e, Tom'u yıkayalım arkadaşlar. Tom'u yıkadıktan sonra da biraz acıktığı için biraz da yemek yedirelim. Ye bakalım yemek. Kivi yesin bir tane. Bir tane marul yesin. Ye, tamam oldu artık. Bu neymiş? Oyun oynaması lazımmış arkadaşlar. O zaman oyuna girelim. Nasıl bir oyuna girelim? Gol. Oyna. Evet. Arkadaşlar bir tane maç oyununa girdik ve bir tane gol attık bile. Bakın böyle bir oyun. Böyle yapıyoruz. Ve kazandık. Şu anda bunu kazandık. Bu neydi? Bunun ismi neydi? Bunun ismini unuttum ben. Ben miydi? Neydi ya? Hatırlamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Şu anda biz yeniyoruz. Bunu da yendim yani. Ama gittikçe zorlaşıyor gördüğünüz gibi, ama gene de yeniyorum. Vay! Arkadaşlar şu ana kadar hiç gol ye yemedim dedim. Nazar. <gasps> İkinci gol yedim arkadaşlar, nazar ediyorsunuz bana. Bana nazar yapıyorsunuz. Nazar ediyorsunuz bana. Neyse arkadaşlar, bu maçı da yendik tabii ki. Evet yendik tabii ki ama yenileceğiz sanırım bunda da. Hadi hadi. Arkadaşlar eğer bu oyunu oynuyorsanız skorlarınızı kesin. Kendi kaleme gol attım. Arkadaşlar kendi kaleme gol attım. Şu anda da başka oyuna gidiyoruz. Koş Tom Koş diye bir oyun var. Başla. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar, çok saçma bir oyunmuş. O yüzden direkt çıktım bundan. Başka bir şey yapalım. Bakalım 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 bakalım. Tuğla kırıcı. Evet, bu neymiş? Arkadaşlar bu da çok saçma bir oyun ya. Bunda ne kadar saçma oyunlar var. Bakalım. Uzay piyanosu en sevdiğim bu arkadaşlar. Bakın.
Aa, yandım. Bir daha oynayalım. Dım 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 dım. Dım. Au. Evet arkadaşlar, şimdi bir daha oynayacağım çünkü en sevdiğim oyun bu. Birazdan ise bu iksire bakacağım. Ay, görünce bile midem bulanıyor arkadaşlar. Gerçekten bakar mısınız bir ya? Ne kadar değişik bir iksir. Neyse arkadaşlar, şimdi piyanomuzu yapalım. En sevdiğim bu arada piyano. Piyan Piyano oyununu bayağı seviyorum. Alışınca böyle güzel yapıyorum ama bunun bir de sürelisi var. Bakın arkadaşlar, yukarıda süre var. Bayağı ilerledim bu arada. Bakın arka... Ya yandım! Yandım, yandım, yandım. Bir daha oynayalım o zaman çünkü bayağı eğlenceli ve biraz sonra o gizemli iksirin tadına bakacağız. Bu arada arkadaşlar kamera arkasında Onur var. O şu an hiç kendini belli etmedi ama olsun, biz gene de söyleyelim. Evet, kendini şu anda belli etti arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Çünkü Onur getirdi bize iksiri. Şimdi deneyeceğiz. Birazdan deneyeceğiz. Kesinlikle tadını bayağı merak ediyorum bu arada. Onur'un videosunu da izlemişseniz Onur'a bir şeyler olmuş bu videoda. Şimdi son olarak da Uçan Tom var. Onu oynayalım. Aa, ben bu oyunu biliyorum sanki. Yandım lan. Bir daha oynayalım. O zaman. O zaman. Oo, geçtik. Oo, üç, dört, beş, altı, yedi. Aa, o arkadaşlar bu da güzelmiş bu arada gerçekten. Oo. Arkadaşlar zor bir oyun gerçekten ve zor bir oyun demeye kalmadı. Yandı. Son bir kez daha oynuyorum çünkü bayağı bir sarıyor bu arada. Videoyu falan kapattıktan sonra bunu oynayacağım sanırım ben ya. Ama iksiri içtikten sonra inşallah ölmem falan. Arkadaşlar şu anda gene ben pasta kulesini oynamak istiyorum. Bakın. Böyle bir şey. Eğlenceliymiş aslında. Hop, canım pasta çekti bu arada. Sizin de canınız pasta çekti mi? Bunu görünce canım pasta çekti. Bakar mısınız, çilekli falan. Oo. Şimdi bu balona geldik. Bakın. Ama gittikçe pastamız küçülüyor çünkü ben denk getiremediğim için kesiliyor. Bakın. Oo. Bu da kesildi. Arkadaşlar iyice küçüldük bu arada. <gasps> Arkadaşlar bak. Oha, gerçekten oha. Ben ne yaptım? Bayağı iyi yaptım ya. Bayağı iyi hem de. Öyle böyle değil. Arkadaşlar son olarak uzay piyanosunu oynuyoruz ve sonrasında bu ikisinin tadına bakacağız. Son olarak kokluyorum.
<coughs> İğrenç bir şey. Ya gerçekten iğrenç bir şey yani. Gerçekten iğrenç bir şey. Neyse bunu oynamayacağım ben artık. Ve iksirin tadına bakalım çünkü ben de bayağı bir merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi bunu deneme zamanı. Şu an tadının nasıl olduğunu çok merak ediyorum ama inşallah bir şey olmaz ya. Onur'un videosunda değişik değişik şeyler olmuş. Ben biraz korktum açıkçası ama ben sizlerle de denemek istedim. Çünkü o o O F C, ben E B F C. Evet arkadaşlar şu anda deniyoruz ve deneyeceğim şu anda.
Yalnız bir anda kafana dikme, çarpıyor.
Gerçekten mi?
Çarpıyor.
Bir şey söyleyeceğim, bunda alkol var mı?
Bilmiyorum da çarpıyor.
Bence yoktur ya.
Çarpıyor. Çok iyi kafa yapıyor.
Arkadaşlar iğrenç bir şey. Gerçekten koklayın be.
Göstersene be.
Kokusu geldi değil mi size?
Çok kötü değil mi? Çok.
İğrenç ayak kokusu gibi.
İçsene be.
İlk önce çok küçük bir şeyle başlamak istiyorum.
Nasıl? Çok mu kötü? Aa, kus, kusacaksın mı? Kusacaksın mı? İyi misin? Kusacaksın mı?
Çok kötü.
Arkadaşlar rezalet bir tadı var. Görüyor musunuz? Rengine zaten bakarsanız anlaşılır. Abi böyle bir tat yok yani. İsteyene göndereceğim. Kargosu beleş.
Arkadaşlar harbi isteyene göndereceğim. Bu ne?
İyi misin? Su falan getireyim mi? Kusacaksın mı?
Ay çok kötü ya bu. Bir daha bakayım.
Bence son bir kere daha içer misin? Bir, birkaç defa, birkaç yudum daha al. Kafa bir yapsın.
Ama çok kötü bu. <coughs>
İç be.
Ah. Of, gözlerim yaşardı.
Bak sende yan etki falan yapmıyor. Bazı kişilerde bayıltıyor bu iksir. Sende yan etki falan yapmadı. Kusacaksın mı? Hey. Hey. Ela kusacaksın mı? Kusacaksan su getireyim. Aa, iyi misin lan? Oğlum. Şşş, lan alo. Arkadaşlar kusacak herhalde. Tut. Şu an kusuyor evet. Şu an arkadaşlar Ela kusuyor. Neyse daha fazla göstermeyeyim orayı. Şu an baya kötü oldu arkadaşlar. İyi misin?
Şurası kusmuk basma.
İyi misin?
Ah, çok kötü olmuş, su getirir misin?
Tamam, videoyu kapatalım. Ela çok kötü oldu çünkü bir daha bu iksiri atalım arkadaşlar. Ben kendi videomda içtim, bayıldım resmen. Öyle bir kafa yaptı ki. Of çok tamam. Çıkışı ben yapıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ela şu anda zaten kusuyor. Siz de sesleri falan duyuyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Birazdan artık herhalde tuvalete falan gider Ela. Hoşça kalın. Bay bay. Videomu mutlaka beğenmeyi unutmayın.